Erkan Hocam, bizi nasıl bir dünya bekliyor ve 5G ile birlikte, 5G'nin getirdikleriyle birlikte nasıl bir dünya bekliyor?
Söyleyebilirim.
Arkasından Elon Musk'ın çocuğunun ismini bazı arkadaşlar çözmüş.
Hemen. Tamam.
Sizden de onun yorumunu alacağım.
Ben de devam.
Onu çok merakla bekliyorlar.
Şimdi söyleyeyim hemen. Nasıl bir dünya beklediğini görmek için belki de son zamanların en popüler kişilerinden biri olan Elon Musk'a bakmak lazım ve söylediklerini dikkate almak lazım. Elon Musk bundan birkaç sene evvel Birleşmiş Milletler'e bir mektup yolladı. Kimle birlikte? Yüzü aşkın bilim insanı veya işte sanayici ile birlikte. Bu mektupta ne yazıyordu? Diyordu ki yapay zekaya karşı tedbir almazsak yarın öbür gün yapay zeka bize yıkım getirebilir. Birleşmiş Milletleri bu konuda duyarlı olmaya çağırıyorum dedi Elon Musk.
Evet.
Şimdi bu Elon Musk aynı zamanda da bir yapay zeka geliştirme şirketi meydana getirdi ve o şirketin ortağı oldu. Ve aynı zamanda da Neuralink firmasını kurdu ki şu açıklamayı yaptı. Ya dedi, yapay zeka o kadar gelişecek ki dünyayı mahvedebilir. Bunun karşısında insanoğlunun durması için tek şansı var. Yapay zekayı beyinden yönetebilmek. Yani yapay zeka ile beynimizin bağlanması ve insanoğlunun beyninden onu kontrol etmesi. Halbuki benim gördüğüm şey, bunu yaparsanız tam tersine yapay zekanın da sizin beyninize hükmetmesinin bir yolunu açarsınız. Ve şunu açıkladı. İnsanları artık insan gibi düşünmeyelim. İnsanlar aynı zamanda yarı yazılım olacak dedi. Sonra bunun tweetleri çok meşhur oldu. Bakın bir yandan mektup gönderiyor Birleşmiş Milletler'e. Yapay zeka çok tehlikelidir diyor. Önleyici tedbirler alalım diyor. Ve bir yandan da attığı tweet'e bakın. Attığı tweet'te diyor ki Çin, Rusya, bilgisayar biliminde gelişmiş tüm ülkeler. Yapay zeka alanındaki üstünlük yarışı bence 3. Dünya Savaşı'na yol açacak tweet'i atmış. Sonra açıklama yapıyor, devam ediyor ki en sonunda makineler kazanacak diyor. Ya şimdi bu ne tutarsızlıktır? Bir yandan bunu söylüyorsunuz, bir yandan da sanki makinelerin kazanmasından böyle bir zevk duyuyor gibi açıklamalarınız var. Neuralink'leri yapıyorsunuz. 42 bin uyduyla dünyanın etrafını çevireceksiniz. İnsanların beynine internet vereceksiniz. Nasıl bir dünya olduğunu söyleyeyim mi size? İşte artık transhümanizmle birlikte yarı robotik insanların yaşayacağı, insanların numaralandırılacağı, isimlerinin olmayacağı bir dünya.
Evet.
O yüzden
Nüfusun, hocam sözünüzü kestim, nüfusun korkunç derecede düşeceği öngörülüyor.
tabii nasıl düşecek? Kısırlık. Yani bugün GDO'lu gıdalar, bilim adamları diyor ki GDO kıtlığa çare olarak üretildi. Peki GDO içerisinde araştırma yapmak isteyen insanları niye üniversitelerden kovuyorsunuz?
Mesela aşının içinde bu hepsi olur.
Tabii olur.
Kısırlıkla ilgili bir şey olabilir mi mesela?
Tabii ki olabilir.
Her şey olabilir.
Tabii ki. Bakın şu anda bazı aşıların içerisinde cenin var. İnsan var yani, insan kalıntısı.
Nasıl yani?
Çocuk.
Cenin. Çocuk.
Daha doğmadan alıyorlar cenini. Mesela aşının içine koyuyorlar, kremlerin içine koyuyorlar. Çünkü gençleştirici etkisi var. Anti-aging.
Tabii.
Rusya'da mesela kadınlar ceninlerini satarak iyi bir gelir elde ediyorlar.
Türkiye'de de çok ünlü bir sanatçı, ismini vermeyeceğim. Bununla övünmüştü.
Yani cenin içerisinde cenin kalıntıları bulunan makyaj, yani krem kullanıyordu gençleştirici diye.
Tabii o gençleştirici.
Şimdi ben buna yamyamlık diyorum. Bu makyajla başlar, aşıyla devam eder. Bunun daha ilerisi insan çiftlikleri kurulması. Yani insanların seri üretimde klonlanarak üretilmesi sonucu organlarının alınması, bunlara insan gözüyle bakılmaması. Bu böyle başlar zaten. Yamyamlık dediğimde tavada adam pişirmeyi anlamayalım lütfen. Şimdi şurada insan üretimi dedik ya, bakın Elon Musk çocuğunun ismi ne? Çok ilginç bir şey yapmış. X Æ A-12.
Ne demek hocam?
Ne demek? Burada Aş dediği şey
KJ'ye çocuğun ismini yazsanız arkadaşlar.
İskandinav mitolojisinde ne biliyor musunuz? İlk insan. Ama hangi ilk insan? Kadın olan ilk insan. Ve aşın anlamı şudur. Kül ağacı. Kül ağacı. Tanrı Odin diğer tanrılarla birlikte insanın ilk prototipini üretiyor. Biri dişi, biri erkek. İkisi de ağaçtan oluşuyor. Dişi olanın ismi farklı, erkek olanın ismi farklı. Erkek olanın ismi de Aş. İskandinav mitolojisi için söylüyorum. Ve bu insanın ilk prototipi. Şimdi Elon Musk ne yapmaya çalışıyor bu ismi vererek? Bakın ilk X kuşağını bitirdik, Y kuşağını bitirdik, Z kuşağını bitirdik. Alfabe bitti mi? Bitti. Şimdi <laughs> insanlık 2.0 diyor adam. İnsanlık 2.0 dediği zaman ne oluyor? Ha, kaldıralım bu insan tipi artık evrimin çok ileri aşamalarında yazmış işte. National Geographic dergisi yazmış, geçen senelerde onu okudum. Diyor ki öyle bir noktaya geldik ki evrimde diyor. Kendi kendimize müdahale etme noktasına geldik. Yani kendi kendimizi evireceğiz. Kendi kendimizi yaratacağız. O noktaya geldik, çok ilerideyiz. Ve insanlık 2.0'ı o yüzden meydana getiriyor. Alfabe de bittiğine göre sayıya geçiyoruz arkadaşlar. 1984 romanında, Yevgeni Zamyatin'in Biz romanında insanlar nasıl kodlanıyordu biliyor musunuz Türker Bey?
Nasıl hocam?
Rakamla.
Evet.
İsimleri yoktu.
Yani bakın mesela şimdi sevgili seyircilerimiz arasında bu konuştuklarımızı ihtiyatla karşı, ya bu kadar da olmaz.
Niceliğin egemenliği.
Sayın hocamın açıkladığı meseleleri bir temeli var. Bir kere parayı severek para kazanmak için isteyen bir dünya seçkinleri var. Söyledik 2000 küsür aile. Yani dünyada 4.9 milyar
Volü verseniz arkadaşlar o verdiğinize.
kimsenin servetinden daha fazlaya sahip. Şimdi burada şu var. Tüketici insan mı daha çok para kazandırır? Tüketici robot mu daha çok para kazandırır? Tüketici insanın maliyeti yüksek.
İşçi olarak kullanmak maliyetli, ailesi var, bilmem nesi var. Bu adam hastalanır, işe gelmez.
Teyfur Hocam çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Arkadaşlar bunu verdi çünkü bu tweet'te bize atmışlar.
Evet, evet.
İşte Elon Musk'ın oğlunun ismi en tepedeki, hani bilmeyenler için X, nasıl okunuyor bilmiyorum. A12 ne anlama geliyor? X bilinmeyen değişken demişler. AE yapay zekanın orta çağ İngilizcesi tarzındaki telaffuzu.
Artificial Intelligence olarak almış onu, yapay zeka.
Evet. Yani o özellikle ismin gözükmesi açısından XAEA-12 çocuğun ismi bu.
Yani robot ismi.
Robot ismi.
Robot ismi.
Tabii robot ismi. Şimdi şu, biz mi daha çok para kazandırırız, robot mu daha çok para kazandırır? Bu önemli. Eğer biz daha çok para kazandırmaya devam edersek sorun yok. Fakat robot daha çok para kazandırmaya başlarsa, şimdi biz nasıl meşrubat içiyoruz, yemek yiyoruz, arabaya biniyoruz, uçağa biniyoruz, seyahatlerimiz var, turizm açısından düşün. Şimdi robot bunu yapmaz turizm olarak. Nereye gidecek adam? İki, yemek yemez. Fakat kullandığı cihazlar maliyetli olabilir. Şimdi burada büyük bir savaş var. Yani meşrubat içicileri, turizmciler, seyahat şirketleri gibi çeşitli sanayi kolları arasında büyük rekabetler var. Bunu göz ardı etmeyelim. Yani Irak Savaşı'nda bizim bildiğimiz koyu renkli, gazlı meşrubat satıcıları Amerika Birleşik Devletleri'nden tazminat aldılar. Sebebi çünkü o meşrubat içicisini öldürüyor Amerika Birleşik Devletleri. Yani tüketicisini elinden alıyor. Dedi ki kardeşim sen benim Irak'ta Mevlüt zamanında da şehit olmuş onun duasında da benim meşrubatım içiliyor. Sen adam öldürüyorsun, tüketici öldürüyorsun. Bunun tazminatını ödemek zorunda. Şimdi dünya üzerinde tek tip bir kapitalist yok. Yani robottan para kazanacaklar var ama bir de insan üzerinden para kazananlar var. Turizm dedik, seyahat ediyor adamlar, lokantaya gidiyor. Bunlar yemeyecek. Yağ vereceksin, bilmem ne vereceksin ya da elektriğe bağlayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi büyük sektörler birbiriyle savaşıyor. Benim iyi bağlantılarım olduğu için biliyorum. Genç Yahudiler mesela. Babaları ve dedeleri ile sürekli tartışmaya giriyorlar. Çünkü babaları ve dedeleri ellerindeki serveti paylaşmak istemiyorlar. Genç Yahudiler daha eyyamcı. Ve şunu diyorlar, ya biraz dağıtalım da bu herifler başımıza musallat olmasın. Afrika'ya para gönderelim. Ya Filistinlilere de işte biraz nefes verelim. Nefes alsınlar. Anlatabiliyor muyum? Yani dünya çekmeyelim.
Okları üzerimize çekmeyelim.
Babalar ve dedeler daha eski kuşak oldukları için bu para meselesindeki tutumları gençlerden farklı. Gençler eyyamcı, daha dünyevi, daha seküler.
Şimdi sektörler arasındaki savaşta Türkiye'de bir yer edinmek zorunda. Yani teknoloji tarafında gidiyoruz ama insanın da tüketici olarak bir değeri var.
Doğru.
İnsanın dinler açısından bir değeri var. Amerika'da büyük aileler var. Bunlar Protestan, Calvinist, bunlar açısından da çok değerli insan. Fakat bu ailelerin aynı zamanda inanılmaz para göz kapitalist olduklarını görüyoruz. Yani teknoloji aileleri ile diyelim büyük petrol aileleri veya hayvancılık yapan aileler. Bunlar da kendi içinde çatışma yaşıyor. Dünya üzerinde de dev şirketler bu meseleleri sürekli tartışıyorlar. Mesela Bill Gates işte bu inekleri veya büyükbaş hayvanları hedef aldı. Tamam, bunlar da armut toplamıyor. Yani suni ete geçelim. Daha az küresel ısınma olacak. Onlar da buna karşı çeşitli lobicilik faaliyetleri yapıyorlar. Gazetecileri satın alıyorlar. Senatörleri satın alıyorlar Amerika'da. Yani bizi yönetenler bunların tamamının farkında. Ve doğru stratejiler izlediklerini düşünüyorum Türkiye'dekileri.
Evet, burada son 5 dakikamız artık Erkan Hoca'ya hemen onu soracağım. Bu arada başlangıç 2020 için de son 5 dakika olsun. 1918'de ortaya çıkan virüsün adını soruyoruz. 50 milyon kişi öldü.
50 milyon az değil.
Çok ciddi bir rakam.
Ya şaka mı yani?
Evet. Çok ciddi.
50 milyon ne demek ya? Biz bugün hani ona baktığımızda
Ve Mustafa Kemal Atatürk de o hastalıktan etkilenmiş.
Tabii, tabii.
öyle mi? Instagram'da son fotoğrafın altına doğru cevabı yazın. Bu kitaptan hediye edeceğiz 5 kişiye benim kitabımdan.
Yine Türkiye'nin örnek olması var ya bugün. Yani Covid'le mücadele. O zaman da Osmanlı bir örnek teşkilatlanma gerçekleştirdi.
O zaman onu 2 dakika dinleyeceğim.
Yo yani bu tabii.
Ama Erkan Hocama hani son sözler olsun.
Evet.
O İspanyol gribi konusunu konuşacağız. Cevabı veriyorum özellikle.
Çünkü 5 kişi çoktan geçmiştir.
Çoktan geçti çünkü 7000 8000'e gelmişti fotoğrafın altı. Erkan Hocam, Trump ısrarla diyor ki bu iş Çin'den geldi. Pence diyor ki bu iş Çin'den geldi. Bize bir Amerika-Çin savaşı yakın gelecekte, yani virüs sonrası bekliyor mu?
Bizi bir Amerika-Çin savaşından çok bekleyen şey Rusya ile Amerika'nın karşı karşıya gelmesi diye düşünüyorum.
Aa, farklı bir şey söylüyorsun.
Çünkü Amerika-Çin savaşı en nihayetinde, yani Çin'de Rothschild grubu var olduğu için ve Amerika'da da Rothschild grubu olduğu için en nihayetinde bunlar ne kadar da birbirini yeseler birbirlerinden istifade eden ekonomik bir yapılanma içerisindeler. Çünkü biliyorsunuz Amerika'dan sonra en çok doların olduğu ülke Çin ekonomik olarak baktığımızda.
Likidite yani, evet, likidite bakımından.
Tabii. Evet. Dolayısıyla bunların ikisinin savaşının söz konusu olacağını düşünmüyorum ama ileride bir Rusya pürüzüyle karşı karşıya kalabileceğimiz ve özellikle Amerika'daki Trump yönetimini düşünmeyelim. Niye bunu söylüyorum?
Trump yönetimi giderse, demokratlar gelirse hiç de Çin'le Amerika arasında savaş olmaz.
Tabii.
Çünkü küreselciler Amerika'da iktidara oturur.
Oturur.
Böyle olduğu zaman da Rusya ile Amerika'nın kapışması söz konusu olur. Asıl bizi bekleyen sıkıntının bu olduğunu düşünüyorum. Ve ileride bizim bu yakın şarkımızda da biliyorsunuz bir Neom projesi var. Robot devleti projesi. Belki ileride o robot devletinde yapay zeka yönetecek. Bununla birlikte işte Çin'deki o küresel ve teknolojik transhumanist yapılı dünyaya sunulacak olan ideolojinin merkez üslerinden bir tanesi de Neom olacak. Bunlar birbirine eklemlenecek fakat bunun Rus çıkarlarıyla ne derece örtüşeceği soru işareti. Çünkü Rusya tarihine baktığımızda Rusya her zaman Mesihçi bir devlet rolünü üstlenmiştir. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde Lenin'i çıkarttı, bir dünyanın kurtarıcısı olarak dünyayı cennet haline getireceğiz diye bir ideoloji meydana getirdi. O yıkıldı. Şimdi Alexander Dugin'lerde diyor ki Hiperborea ülkesinden bahsediyor. Eski kuzey ırkından bahsediyor Dugin gibi bir adam. Diyor ki bu kutsal bir ırktır. Rus ırkı tekrar dünyaya yön verecektir. İşte Ortodoksluğun liderliğini yaptığı gibi bir de dünyayı kurtaracaktır diyor Dugin. Benim anladığım burada bu mesihçi bakış açısıyla Rusya'nın, ki biliyorsunuz daha önce de Rusya dedi ki ben 3. Roma'yım dedi ya. Yani Roma'nın varisiyim dedi. Roma, Bizans, 3. Roma. Hani bizim de iddiamız vardı ya Osmanlı olarak Fatih Sultan Mehmet'le birlikte biz de Roma'nın şeyiydik, İstanbul olarak merkezi. Şimdi buna baktığımızda bu mesihçi ideoloji Rusya'da devam ediyor. O yüzden tehlike bu. İleride siyasi çalkantılı bir dönem bekliyor muyuz? Evet, bekliyorum. O yüzden dikkat edin. 2050 kitabında Yahudi Profesör Passing 2020 ile 2022 yılları arasında bir Türk-Rus savaşı da olabilir dedi.